Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ehlen ve sehlen ve merhaben bikum. Merhaba sevgili arkadaşlar. Arapça öğreniyorum'a hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü konumuz en harfiyle mesder yapmak. Birinci adımda en harfi müzari fiilin önüne gelerek fiilin harekesini nasb yapar ve anlamını mastara çevirir. Örnekteki gibi yezhebu, gidiyor fiilin sonu dammedir. Bunun önüne en harfini koyarsak en yezhebe olur ve fiilin sonunu nesbi yapar. Anlamını da gitmesi gibi mastara çevirir. İkinci adımda en harfini kullanarak fiili mastara çevirmekle yan cümleyi ana cümleye bağlarız. Mesela uridu en ezhebe ilel medrese. Okula gitmek istiyorum. Örnekte görüldüğü gibi cümlenin fiili uridu olup istiyorum ene şeklinde çekimlenmiştir. Ezhebu gidiyorum fiili ise en ile mastara yapılarak gitmek şeklinde ana cümleye bağlanmıştır. Beş fiil adı verilen müzari çekimlerde fiilin nesbeliği başka bir ifadeyle olmaktadır. Bu ifade ise nun harfinin düşmesidir. Beş fiil şunlardır. Yezhebani, tezhebani, yezhebune, tezhebune, tezhebine. Şimdi yezhabani fiilin önüne en harfini getirirsek en yezheba olur ve fiilin sonundaki nun harfi düşer. Manası da ikisi gitmek istiyor anlamına gelir. Tezhaba fiili de aynı şekilde en tezheba, ikiniz gitmek istiyorsunuz anlamına gelir. Yezhebune Aslında onlar gidiyor anlamındaydı. En harfini koyunca da en yezhebu anlamına gelir. Tezhebune de aynı şekilde en tezhebu olur. Tezhebine, sen gidiyorsun. Bunun önüne en harfini getirirsek en tezhebi, yani sen gitmek istiyorsun anlamına gelir. Dördüncü adımda bu konuyla ilgili detaylı bir şekilde örnekler mevcuttur. Mesela birinci örnekte uridu en eşrabel ma'e, su içmek istiyorum. İkinci örnekte ise yuridu aliyun en yakra'el kitabe, Ali kitap okumak istiyor. Turidu Fatimetu en teşteriye libasen, Fatima elbise satın almak istiyor. Dördüncü örnekte ise hel turidine en tezhebi ile sinema, sinemaya gitmek ister misin? Beşinci örnekte ise nuridu en nusafire ile İstanbul, İstanbul'a gitmek istiyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz burada bitti. Hepinizin dikkatlice dinlediği için çok çok teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı ve huzurlu günler dilerim. Bir dahaki sefer görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.